Merhabalar, bugün sizlere tarihte yirmi yedi Ağustos günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yedi yüz seksen üç Montgolfier kardeşler, hidrojen gazıyla doldurdukları ilk balonu uçurdular. Yıl bin sekiz yüz elli dokuz dünyanın ilk petrol kuyusu, A B D'nin Pensilvanya eyaletinde açıldı. Yıl bin sekiz yüz doksan iki New York Metropolitan Opera binası yandı. Yıl bin dokuz yüz sekiz Hicaz Demiryolu hizmete girdi. İstanbul'dan Medine'ye ilk tren kalktı. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki Türk Kurtuluş Savaşı, Türk ordusu, Yunan işgali altında bulunan Afyon'u geri aldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi Mustafa Kemal Paşa'ya suikast hazırlamak üzere Sisam'dan Anadolu'ya geçen Kuşçubaşı Eşref'in kardeşi, Kuşçubaşı Hacı Sami Bey ölü, arkadaşları ise yaralı olarak ele geçirildi. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz Paris'te, on beş ülkenin katılımıyla Kellogg-Briand Paktı imzalandı. Yıl bin dokuz yüz kırk beş varisleri, Sultan ikinci. Abdülhamit'in miras davasını kazandı. İkinci Abdülhamit'in mirası dört yüz milyon dolardı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi Cezayir, Fransa'dan bağımsızlığını istedi. Yıl bin dokuz yüz elli B B C kanalı, ilk deniz aşırı yayınını Fransa'ya yaptı. Yıl bin dokuz yüz elli sekiz ilk stereo plaklar piyasaya çıktı. Yıl bin dokuz yüz altmış dört Türkiye'deki ilk A B D aleyhtarı gösteri, A B D'nin Kıbrıs konusundaki tutumu nedeniyle Ankara'da yapıldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz Birmanya Hava Yolları'na ait bir uçak havada infilak etti, içindeki on dört kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz Hindistan'ın son genel valisi Lord Louis Mountbatten, İrlanda açıklarında demirli bulunan yatına, İrlanda Cumhuriyet Ordusu tarafından yerleştirilen bombanın patlamasıyla öldü. Yıl bin dokuz yüz doksan dört yüz yetmiş bir kişiyle iniş yapan Türk Hava Yolları uçağı, pistten savrulup Florya yolunu geçti, tren raylarına bir metre kala kayaya çarparak durdu. Yıl iki bin iki Tokyo'da bir mahkeme ilk kez, Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı sırasında ve öncesinde biyolojik silah kullandığını kabul ederken, yüz seksen Çinlinin, biyolojik silah programının kurbanı oldukları gerekçesiyle istedikleri tazminat talebini reddetti. Yıl iki bin üç Mars'ın dünyaya en yakın geçişi altmış bin yıl aradan sonra gerçekleşti. Yıl iki bin yedi Yunanistan'daki orman yangınları ülkenin üçte birinin bulunduğu Mora Yarımadası'nın üçte ikisini vurdu. altmış iki kişinin hayatını kaybetmesi ve yangının kontrol altına alınamamasıyla olağanüstü hal ilan edildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.